Davranışlarınız ve sarf ettiğiniz cümleler yüzünden üzülen ve üzüntüsü ile yanınızdan ayrılan biri aynı günün akşamında aniden fenalaşıp hayata veda etse. Şimdi bu ölüm normal bir ecel ölümü müdür yoksa kasıtlı bir cinayet olarak mı değerlendirilmelidir? İşte kendini suçlu hissetme psikolojisi biraz böyle bir şeye benzer. Yani yapmasaydım, öyle davranmasaydım, keşke o sözleri kullanmasaydım diyerek kişinin kendini suça ortak etme psikolojisi. Bu duygu yoğun olduğunda yaşayan kişi zorba olduğunu düşünerek kendini kurban konumuna getirir. Bu bir şekilde günah çıkarma ritüellerine benzer. Acı çeken kişi günah işlediği durumun vicdan azabını böylece çektiğini düşünür. Bu duruma düşmemek için hem eylemlerimizden hem de kelimelerimizden sorumlu olduğumuzu bilmemiz gerekir. Karşı karşıya kaldığımız olayda ilgili kişinin etkilenme durumu buna bağlı olabilir. Elbette kriz geçiren kişinin ölümünde bir kasıt niyeti yoktur ama dolaylı yoldan yaşayan kişiyi bu duygu esir alabilir. Suçluluk psikolojisi sürekli sebep olunan kötü olayın sonucuna odaklanır. Oysa bunun yerine kişi davranışlarını ve ilişki kurduğu kişilerle arasındaki iletişim dilini değiştirirse asıl aklanma gerçekleşmiş olacaktır. Yoksa bu rumine edilen düşüncenin ne ölene ne de diri olana faydası vardır. Suçluluk hissi bir kişinin yanlış yaptığı eylemlerin yapılmasından, söylememesi gerektiğini düşündüğü sözcüklerin söylenmesinden ötürü sonradan hissettiği bir duygudur. Kişinin sonradan yanlış olduğunu düşündüğü, ahlaki, etik ve adil bulmadığı bu davranışlar yüzünden insani değerleri ihlal etmiş gibi düşünmesine yol açan bu his, aynı zamanda vicdani sorumlulukların da yerine getirilememesi anlamına gelir. Suçluluk psikolojisi utanç duygusuyla paralel hareket eder. Öncesinde yaşanan ve bireyin kendini düşüncesiz, adaletsiz, hatta ahlaksız biri gibi gördüğü suçluluk hali az zaman sonra yerini utanç duygusuna bırakır. Yani Freudian tabirle söylersek, suçluluk hissiyle yaratılan kaygı utanç hissi ile bir sonuca ulaşır. Yani dışarıya karşı kendini suçlu hisseden kişi utanç yaşayarak bu suçu kendi benliğine yöneltir. Konuya kişiliğin katmanları olarak ifade edebileceğimiz ve yine Sigmund Freud'un çözümlediği id, ego ve süperego açısından bakmak istersek, suçluluk duygusunun yarattığı kaygının süperego tarafından oluşturulduğunu görürüz. Toplumsal baskı, kültürel ve inançsal kurallar, vicdani ve ideal olana karşı koyamama gibi kamusal bir birliktelik refleksinin yarattığı baskı yüzünden suçlu olduğuna inanan birey benlik yapısındaki kaygı toleransının bozulmasına sebep olur.
Yine bir zamanlar Freud'un halifi olan ancak psikoloji bilimine bakış açıları zamanla ayrı düşen diğer bir kişi olan Carl Gustav Jung da suçluluk hissinin bireyin gölge tarafıyla temas kurmasına, onunla yüzleşmesine bağlı olduğunu, bunun da utanç duygusunu tetiklediğini ifade etmiştir. Suçluluk ve utanç hissi özellikle çocukluk döneminde bazen ebeveynlerimiz, bazen de arkadaşlarımız nedeniyle yaşadığımız olumsuz ve hatalı olduğumuzu düşündüğümüz olaylar yüzünden hissettiğimiz derin duygulardır. Zamanla içselleştirilen bu duygular, yetişkin olduğumuzda yaptığımız, başkalarına yaşattığımız ya da hayır diyerek karşı durduğumuz birçok durumda yeniden su yüzüne çıkar. Örneğin çocuklukta sıkça eleştirilen bir birey, yetişkinlikte sürekli olarak başkalarını memnun etmeye çalışabilir. Çünkü reddedilme ya da hata yapma korkusu onun içsel dünyasında güçlü bir suçluluk duygusuna dönüşebilir. Benzer şekilde çocukken yaşanan utanç verici anılar, yetişkinlikte kendine güven eksikliği ve sosyal ortamlarda kaygı olarak ortaya çıkabilir. Suçluluk hissinin oluşması için temelde şu dört şemanın oluşması gerekir. İlki, bireyin ahlaki ve etik olmayan bir eylemde bulunması. İkincisi, göstermiş olduğu tepkinin yanlış olduğunu fark etmesi. Üçüncüsü, yapılan davranışın, söylenen sözlerin belli normların dışında olduğunun görülmesi ve dördüncüsü, tüm bu eyleme karşı yapılan yanlışın bireyin bizzat kendisi tarafından yargılanması. Tahmin edebileceğiniz gibi beşinci şema da doğrudan suçluluk hissinin yaşanması anlamına gelecektir. Eğer suçluluk duygusu sıkça tekrar ediliyorsa birey bu duyguyu içselleştirir. Bu durumda bireyin kendine yönelik sürekli bir eleştiri mekanizması geliştirmesi çok normaldir. Uzun vadede bunun düşük öz saygıya ve sürekli bir memnuniyetsizlik hissine dönüşmesi yüksek ihtimal olarak göz önünde bulundurulması gerekir. Ama suçluluk duygusu doğru şekilde ele alınırsa olumlu bir değişim ve dönüşüm yaşanabilir. Birey suçluluk hissettiği davranışların kökenine inerek bu durumdan ders çıkarabilir ve gelecekte daha bilinçli seçimler yapabilir. Eylemlerini ve iletişim dilini yeniden ve daha sağlıklı bir şekle sokabilir. Kısaca özetlemek gerekirse, suçluluk bireyin eylemleriyle ilgili bir hesaplaşmayı ifade ederken, utanç duygusu daha çok kişinin kendi benliğine yönelik bir yargıyı temsil eder. Bu duygularla yüzleşmek ve onları anlamak sadece kişisel gelişimimizin değil, aynı zamanda duygusal yönlerimizin de daha sağlıklı gelişmesine yardımcı olur. Hepimiz insanız ve hatalar yapabiliriz. Bir hata yaptığımızda suçluluk duygusu hissetmek yanlış bir şey değildir. Bilakis hatayı telafi etmek için bir fırsattır. Yine aynı şekilde yaşanan utanç duygusu da kendinizin bir hata olduğunuzu belirtmez. Hatta utanç duygusu doğru yönlendirildiğinde insan olduğumuza en yakın gösterge olarak bile değerlendirilebilir. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.